Abi bir şey diyeceğim. Bu soruları çözerken kafam o kadar yandı ki dumanı görsen itfaiyeyi çağırırsın. Ama ne zamanki çift matematik'in videolarını izledim, vallahi jeton birer birer düşmeye başladı. Sen de LGS'de uçmak istiyorsan bak uçmak diyorum kuş gibi. Aboneyi çak, zili yak, gel beraber kapışalım sorularla.
Yine LGS'de çıkabilecek üst düzey bir soru. 2025 yılında Milli Eğitim Bakanlığı bunu örnek soru olarak paylaşmıştı. Biz de zaten örnek soruları referans alarak LGS sınavını oluşturuyoruz ve öğrencilerle bu şekilde paylaşıyoruz. Bakalım soru bizden ne istemiş? Ayrıçların uzunlukları 3, 5, 24 olan dikdörtgenler prizması şeklindeki tahta blok en uzun ayrıtını ortalayacak şekilde aşağıdaki gibi kesilmiştir. Evet, bunu böyle kestiğimiz zaman arkadaşlar en uzun ayrıtımız burası değil mi? 24. O zaman bak burası 12, burası 12 olacak şekilde kesmiş. Bir de baktım bu dikdörtgen bunun köşeleri 90 derece. 5, 12, 13 üçgeni var. Burada özel üçgen var. Pisagor bağıntısını kullandık mesela bu soruda, süper. Daha sonra elde edilen iki parçanın birer yüzleri çakıştırılarak bir dik üçgen dik prizma oluşturuluyor. Ben daha sonra bak bunu alıyorum. Şöyle monteliyorum. Buraya yerleştiriyorum. Hatta bakın gelin şöyle çizmeye çalışalım. Tabii ki benim resmim çok da iyi değil bu arada ama idare edeceksiniz artık. Yapacak bir şey yok. Bak şöyle çizdim. Evet. Peki arkadaşlar burası 12 santimdi ya. Ben bunu nereden yerleştirdim? Bak şuradaki kenarına hop çevirdim. Buraya montelemiş oldum. O zaman şurada bir rengimizi değiştirmemize fayda olacak. Çünkü çok karışacak gibi hissettim. Hadi bakalım. Burası o zaman 5. Bak burası da 5. Burası o zaman 13. Burası da ne yaptı? 13. Bak burası zaten 3. Neden 3 orası? Bak buradan dolayı 3. Anlaşıldı mı? Bak burası da 3. Burası da 3. Zaten bize soru bu prizmanın ayrıtların uzunlukları toplamını sormuş ya. Benim bunların toplamını bulmam lazım. Şimdi baktığım zaman burası en uzun kenar. Değil mi? Daha doğrusu buradaki 24 santimlik kenar aslında burası. Burayı 24'ü yazdım. Bir de altında 24 var tabii ki onun. Ne yaptı? 48. Tüm ayrıtlarını toplayacağız şimdi. Artı 48. Sonra bak şuradan itibaren, buradan itibaren uzattım, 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 uzattım. Buraya kadar ne yaptı? Burası, bak burası kaç santim? Burası 13 santim. Bak buradan dolayı. Buradan kesmiştim ya. Burası 13 santim. Burası da 13 santim. Öyle değil mi? Bak 13 artı 5'ten 18. 18 de aşağıda var. Ne yaptı? 36. Yerleştirdim artı.
Sonra bak burası dikdörtgenimizin şuradaki kısa kenarı. Kısa kenarı kaç? 5 santim. O zaman burası 5. 13 artı 5 18. 18 de aşağıda var. Bir 36 da buradan geldi. Süper. Artı. Yazmadığımız kenar neresi kaldı? Bak 3, 6, 9. Onun dışında her yeri yazdık. Evet, tüm ayrıtların toplamı bunlar. Hadi gelin toplayalım. 36, 36 daha 72, 72, 48, 9 daha ne yapar? 57. Topladığımız zaman 9, 129. Cevabımız Ceyhan. Gerçekten görmesi, yerleştirmesi, hesaplaması karışık bir soru. Yine LGS tarzında bir soru.